Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün başlıktan da anladığınız üzere yapmış olduğum çeyiz alışverişimi sizlerle paylaşmak istedim. Bu böyle biraz uzun süreli bir çeyiz alışverişi olacak. Yani bulunduğum ortam değişecek, kıyafetlerim değişecek, saçım başım değişecek. Neden? İlk olarak sipariş ettiğim ürünlerden bir kısmı geldi. Onları şimdi açacağız çünkü içinde hasarlı ürün çıkarsa değişim zamanı geçmesin diye. Gelmemiş olan ürünlerim var. O yüzden onları beklemek istemedim. Onlar geldiği zaman tekrardan kameraya başlatacağım. Yani böyle sürekli sürekli ortamın değiştiği bir video olacak aslında. Dediğim gibi değişim süreleri geçerse, sorun olursa değiştiremeyeceğim için gelenleri önceden açmak istedim. Videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk paketimle başlayabiliriz. Bu küçük paketle başlamak istiyorum. İki tane büyük koli var. Bir tane böyle küçük bir paket var. Bir tane de yine orta boy bir paketimiz var. Bu spatula takımı almıştım. Bu aşırı övülen bir üründü. Ama paketin özensizliğine bakar mısınız? Resmen açar açmaz düştü yani. Büyük kaşık, büyük spatula, bilmem ne, cart çurt böyle. Bunun başka renkleri de varmış. Ben aldıktan sonra fark ettim. Yani pembesi pembesi de vardı. Ben onları sevmiyorum ama gri rengi tatlıymış. Şöyle. Allah. İki tane böyle var. Bunlar birazcık daha küçük, böyle pasta için olanlar var. Yumurta sürme zımbırtısı var. Böyle beşli bir spatula takımı. Güzel. Dokuları falan çok güzel. Ama dediğim gibi gri rengini gördüm, o da hoşuma gitti. Güzeller, ben beğendim. Dokuları çok güzel. Buralarında da böyle aldığım firmanın markası yazıyor. Bunu şöyle kenara kaldırıyorum. Daha sonra şu paketle başlayalım. Bu bir tane daha kutunun içerisiydi. Ondan çıkarttım. Çünkü gereksiz büyüktü. Açamadım. Öyle bir makas seçmişim ki gerçekten hani açmamak için. Evet. Bu da çerezlik ya da ne bileyim sufle kabı olarak kullanacağım kaplarım. Şöyle göstereyim detaylıca. 6 adet aldım bunlardan. Güzelmiş aslında. Bir takım daha alabilirim. Şöyle desenleri. Bunlar da yine fiyatları uygundu. Paşabahçe'nin Eliesa mı? Elisa mı? Öyle bir şey yine benziyor. Onlar biliyorsunuz Paşabahçe'nin ürünleri artık aşırı yüksek fiyatlı olduğu için ona benzer muadil bir ürün aldım. Bence güzel. Ona benziyor da. Ben de çeyiz alışveriş yaparken marka takıntısı yok. Hemen şunu da şöyle açayım şurada. Daha sonra şöyle bir kutum var. Bunu da şöyle hemen açayım.
Sanırım bunu aşağı indirmem gerekecek. Size tek tek göstermek için. Bu az önce geldi. Şuradaki kutu. Onun içindekileri çok merak ediyorum. Bu kahvaltı seti. Şöyle iki tane kahvaltı tabağı var. Şöyle bir yemek tabağı. Ay, yemek tabağı ne ya? İşte içerisine ne koyacaksınız. Sonrasında gene aynı desenden. Gösterirken kırsam mı? Terledim ya. Bunun deseni daha farklı. Bu arada aldığım site şu. Zaten biliyorsunuzdur Trendyol'da. Yani çeyiz yapanlar muhakkak biliyorlardır. Bu da yine diğerinin aynısı. Bunları ben şöyle aşağı indirmem lazım. Çünkü birazdan o kutuyu açacağım. Bu da gene aynı şekilde. Son olarak şöyle küçük kaselerim var. Bunlardan da 4 tane var. Şöyle. Bunları bir de geri toplayacağım. <laughs> Gerçekten beni şu an en çok o düşündürüyor. Ve Karaca'dan almış olduğum ay bu kutu var. Bunun içerisinde ne olduğunu biliyorum. Daha sonra diğerlerinin de içinde ne olduğunu biliyordum da. <laughs> Bu az önce geldi. Bir saniye, paketi haşat etmeyelim. Bu Karaca değil, bu Emsan olması lazım. Emsan'dan aldığım ürünler. Kağıt bant ve zor açılıyor. Kutuyu yırttım ya. Gerçekten şu an savaş veriyorum, farkında mısınız bilmiyorum ama. Aşırı gıcık oldum. Açamıyorum. O kadar sağlam bir bant ki. Heh, açtım. Bir saniye şuradan çıkartarak göstereyim. Evet. İlk olarak Allah. Pat pata sarmışlar, kaldıramadım. Evet. İlk olarak şöyle bir ay çok tatlı çaydanlık almıştım. Midi boy. Midi boy bir çaydanlık. Şıkır şıkır.
Bu çaydanlığın üst kısmı sanki şey kullanılmış gibi. Bu kapağı şöyle. Şu şekilde. <laughs> Bu şekilde sizi çaya bekleriz efendim. Sonra çok para vermiş olduğum, çok heyecanla beklediğim kutunun ağır olmasına sebep açık. Ah, çok ağır. Böyle pat pata falan sarmışlar zarar görmesin diye. Ay çok ağır lan. <laughs> Ay bir dakika, ters koymuşlar. Bir açsaydım patır kütür gidecekti. Şöyle size birlikte açmak istiyorum ama gerçekten ağır olduğu için tutamıyorum. Ağır olmasının sebebi sanırım bu kadar dağılmış olması. Gençler. Bir dakika. Bu biraz dağılmış. Şöyle bir set. Ama nasıl göstereceğim hiçbir fikrim yok. Şöyle. Size bunları detaylı gösterebilecek miyim? Hiçbir fikrim de gerçekten yok şu an. Neyse dur. Birer tane çıkartmaya çalışayım. Şu kahvaltı bıçağı. Aldıklarımı geri yerine koymam lazım. Yoksa ben burayı iyice karıştırırım. Ay bu beni aşırı yordu şu an. Gerçekten aşırı yordu. Şöyle göstereceğim. Gerçekten şu an tek tek çıkartmak çok zor. Bu da tatlı kaşığı. Bunlar çay kaşığı. Çatal, büyük çatal, küçük çatal. Bunlar da ay bıçak gene. Şöyle. Şöyle ve şöyle. Evet, yani genel olarak bakıldığı zaman şu şekilde ve <laughs> çok ağır. Yoruldum. Böyle bir set. Şu anlık almış olduğum çeyiz alışverişim bu şekilde. Devamı gelecek dediğim gibi yemek takımları falan filan var. Onlar da geldiği zaman sizlerle tekrar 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 paylaşırım. Böyle birkaç part olacak artık. Yani part olacak derken videonun içerisinde ortam değişecek, bir şeyler değişecek falan. Şimdilik bu kadardı. Bir sonraki alışverişimde görüşürüz. Evet, şimdi 3 adet ürünüm var. Sizlere onları göstereceğim. Bunların aslında videosunu çekmiştim ama galiba yanlışlıkla sildim falan, yok, bulamadım. <laughs> İlk olarak Karaca'dan böyle bir ölçü seti aldım. Onu göstereyim. Çok tatlı bir şey gerçekten. Açabilirsem göstereceğim. Şurada açayım göstereyim size.
Bunları zaten görenleriniz vardır. Bu tarif videolarında falan çok fazla görüyordum ben. Şöyle. Biri küçük biri büyük. İçinde de böyle yine ölçüleri var. İşte 125, 250, 250 ve 500 milim olmak üzere. Böyle bir şey çok tatlı bence. Çok hoşuma gitti bunlar. Oy. <laughs> Altta da böyle karaca yazıyor. Çok tatlı. Böyle bir ölçü seti aldım. Bunları hemen şöyle kenara bırakıyorum. Sonra bardaklarım var. Çok tatlı. Ay şurada bir saç var. Ha. Bardağın birinde böyle karım da karım yazıyor. Şöyle iki tarafında da. Bir tanesi de böyle kocam da kocam yazıyor. Çok tatlış değil mi? Dırıdıdıdıdıt. Ben bir Nescafe bağımlısı olarak. Bu normalde küçüğü vardı. Ben ilk başta küçüğünü sipariş etmiştim. Böyle yarısı kadar. Sonrasında dedim ki bu bana yetmez. Bu gözüme çarptı. Onu iptal ettim. Bunu sipariş ettim. Yanında da böyle küçük bir hediyesi var. Aynı şekilde bunda da yine kocam da kocam, karım da karım yazıyor. Arkası böyle açacak ve anahtarlık şeklinde. Hani mantığı da anlamadım. Anahtarlık ve yanımda açacak böyle. Dışarıda bir şey içersem <laughs> diye. Şimdilik gelenlerim bu kadardı. Daha sonra geldikçe devam edeceğiz. Tekrardan merhaba. Çok fazla böyle yer değiştirerek, kıyafet değiştirerek video çekeceğimi söylemiştim. Şimdi yeni bir kargom geldi. Onu birlikte açacağız. Şu an dağıtımda olan 4-5 parça kargom daha var. Onlar da bugün gelirse bu videonun devamını ekleyip videoyu paylaşmayı düşünüyorum. Çünkü daha fazla bir şey sipariş etmeyeceğim sanırım. Param bitti. <laughs> Şöyle büyük bir kargom var. Yemek takımı almıştım. Hepsi buradan indiriminden. Şubat ödemeli. Şimdi al Şubat'ta öde kampanyasından. Umarım düzdür. Alt üste geldiyse sıkıntı. Ay güzel sarmışlar. Böyle pat pata sarmışlar. Şöyle bir ayağa kalkıp bunu buradan almam lazım. Ay. Evet. Şöyle bir kutu. Oh, çok ağır. Bu 6 kişilik yemek takımı. Bir 6 kişilik daha almayı düşünüyorum ama aynı model mi alırım, nasıl yaparım bilmiyorum şu an. Şöyle ilk kutuyla başlıyorum. Ay, çok ağır. Gerçekten çok ağır.
Çorba kaseleri çıktı. <laughs> Ya güzel. Şöyle çok derin değil. Bence yeteri kadar. Şey olarak evet yani. Normal çorba kaseleri, yani bizim evdeki takıma nazaran küçük böyle takım. Ama güzel, çok tatlı duruyor. Küçük böyle. Şöyle altılı. Şöyle göstereyim de paketlemesi de güzel. Hepsinin arasına böyle şeyler koymuşlar. Bu birincisi. Şimdi şu ikincisine bakıyorum. Bu sanırım ana yemek olabilir. Evet. Bu da ana yemek tabağı. Şöyle. Kenarlarında şöyle gold detaylar var. Bunu normalde bakır olanı, bir de gümüş olan, şey pardon. Altın, bakır, gümüş olanı vardı. Ben gümüş olanını tercih ettim. Bu arada gene ışık böyle bir yip yip ediyor. Umarım rahatsız etmiyordur. Şöyle. Güzel. Şimdi birer tane şöyle çıkartayım, size seti komple göstereceğim. Çok güzel görünüyor. Beğendim. Hoşuma gitti. Şimdi üçüncüyü açıyoruz. Ay. <laughs> Normalde bizim evdeki sette yani hangi marka olduğunu bilmiyorum. Belki de marka bile değil. Onun içinde pasta tabağı da oluyordu. Bunun içinde hiç alırken de dikkat etmedim. Demek ki pasta tabağı seçeneği yok. İşte çok önemli değil. Ben sanırım bu pasta tabağı zaten almıştım ama takım olarak aslında yanında pasta tabağı tatlı olabilirdi. <laughs> Yemekte de eleştiriyorlar ya, pasta tabağı yanında güzel olabilirdi. Bu da şu. Bu da sanki çok büyük. Çorba tabağı biraz küçük geldi gözüme. Bu da çok büyük geldi bak. Baya büyük geldi gözüme. Şöyle bir set. Aa, bence çok hoş. Yani gayet zarif, böyle modası geçmeyecek bir set. Şöyle yakından göstereyim bunu netlesin. Şuralarında böyle gümüş detayları var. Bence güzel bir tabak. Diğer kargolarım da büyük ihtimal gün içerisinde gelecek. Çünkü dağıtımdaydı hepsi. Onları da sizlere göstereceğim biraz sonra diye umuyorum. Yani sizin için birkaç saniye, benim için belki birkaç saat sonra. Onları da sizlerle paylaşacağım birazdan. Pijamalarımla tekrar karşınızdayım. Az önceki videodan yaklaşık 2-3 saat sonra diğer kargolarım geldi ve ben artık hani yatma faslına geçmiştim. Pijamalar falan giydim. Hani tekrardan da hazırlanmak istemedim. Kargoları bir önce açmak istediğim için bu şekilde dedim çekeyim, daha samimi olur, güzel olur. 4-5 parça kargom geldi. Bir tane de şöyle küçük bir parça kargom var. Saat 10'da geldi. Sanırım hepsi burada da şu an indirimden dolayı yoğunluk var. O yüzden geç saate kadar kargolar çalışıyor. Ben hani bu saatten sonra gelmez, yarın gelir diye bayağı böyle pijama moduna falan geçmiştim. Neyse, ilk kargomuza başlıyoruz.
Şununla her yerinde adres yazdığı için. Bu sarımsak ezici olması lazım. Sanki her şeyim hazır, bir sarımsak ezicim eksikti. Onu da aldım. Bu sarımsak ezicileri zaten biliyorsunuzdur, çok meşhur. Ama biraz dandik gibi geldi bana. Plastiği aşırı dandik. Şöyle bir şey, buraya direkt sarımsak kabuğuyla koyup sıkıyorsunuz. Ben evlenene kadar bu paslanabilir yani. O kadar bir dandik geldi bana. Neyse. Sonrasında şöyle bir kutumuz var. Bu direkt açılıyor mu böyle ya? Bu arada ışık burada bir tık yetersiz. Dediğim gibi saat geç olduğu için ablam yattı. O yüzden orada da çekemiyorum videoyu. Burada da birazcık ışık yetersizliği var. <laughs> Aa, şeyler. Allah, şöyle ikili granit döküm tava. Ay çok güzel. Aşırı kaygan ama bir tanesi böyle. Bunların biri 20, diğeri 22 santim. Bu 20 santim. Düşme. Bu da aynısının böyle 22 santim olanı. Şöyle bir tava. Bunları da şuraya koyayım. Daha sonra şu öndekinden başlayayım. Burası düşmesin. Yine böyle siyah bir paket var. Bunlar da şey olması lazım. Karıştırma kapları falandır büyük ihtimal. Ay, açamıyorum da paketleri. Aa, kek kalıbı. Ben Emsan'dan daha önce de bir kek kalıbı almıştım. Bu videoda gösterdim, yoksa önceki videolarda mı gösterdim ya da hiçbir videoda göstermedim çok bilmiyorum ama <laughs> bir tane daha kek kalıbı almıştım. Bu modeller çok hoşuma gidiyor. Bunun modeli bu şekilde. İçi böyle granit. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Bizim evde de buna benzer bir tane var. Yani yapışma konusunda herhangi bir yapışma sorunu olmuyor. O yüzden güzel. Desenler de güzel. Bu da böyle bir şey. Sanırım bundan saklama kabı çıkacak, şey, karıştırma kabı. Bu arada sanırım bütün kargolarım tamamlanmadı. Çünkü ben bu tavayı beklemiyordum. Tava geldi. Ya da tamamlanmış da olabilir. Çok emin <laughs> değilim ya. Ne aldığımı da unuttum. Ha evet. Bu çeyiz dizenler zaten biliyordur bu seti.
Bu ne oluyor? 9 parça karıştırma kabı olarak geçiyor. Şöyle bir şey. Ha. Çok da çıkartmak istemiyorum. Bir tanesi böyle. Şöyle kapağı var. Kapağın ortasında delik var. Kapatabiliyorsunuz da. Bu mesela mikserle, çırpıcıyla bir şey çırparken, kek falan yaparken rahat oluyor. Ya da böyle kapağını kapatıp da kullanabiliyorsunuz. Bu şeyler benim çok hoşuma gidiyor zaten, böyle metal olmaları. Sonrasında bir tane bir boy küçüğü var. Bunda da gene aynı şekilde burası çıkıyor mu? Yok. Bunlar normal kapaklı. Sadece büyüğü açılabiliyor. İçinde bir tane daha var mı? Evet. Şöyle bir orta boy, bir küçük boyu var. Bir de içerisinden rende şeyleri çıkıyor. Bir tanesi böyle küçük, bir tanesi daha büyük bir rende seti. Güzel, bayağı kullanışlı yani. Hem saklama kabı, <laughs> hep saklama kabı diyorum. Aslında saklama kabı da olabiliyor. Karıştırma kabı. Kek yaparken çırpmak için kullanabiliyorsunuz. Rende olarak da kullanabiliyorsunuz. Yani çok amaçlı bir set aslında. Şöyle. Hemen bunu da bunun içine atıyorum. Bir taraftan toplu gitmem lazım ki sonrasında karıştırıyorum neyi nereden çıkarttığımı. Bu da böyle bir şey. Hemen şuraya aşağıya alıyorum. Son paketimizi açıyoruz. Bu da yanlış tahmin etmiyorsam Arda Türkmen'in hazırlık seti diye geçen cam şeklindeki karıştırma kaplarından. Orada bir şeylerin isimlerini yanlış söylüyor olabilirim. Karıştırma kabı diye geçiyor sanırım. Hazırlık seti gibi bir şeydi. Bunlar az önce gösterdiklerimin metal olması çok hoşuma gidiyor. Bir de cam şeklindeki karıştırma kapları benim çok hoşuma gidiyor. Hoşuma giden her şeyi aldım yani kısacası. Çok güzel paketlemişler. Gerçekten açması bir hayli zor. Evet. Açıyorum, açıyorum. Şöyle yapayım. Oo.
Bir kere daha çıktı. Bir paket daha çıktı içinden. Şöyle oturayım. Pakete çok da zarar vermek istemiyorum. Çünkü daha sonra paketleyip kaldıracağım için. Çok da zarar görsün istemiyorum ama öyle pis bağlamışlar ki açamıyorum da. Az önce yırtmak istemiyorum demiştim değil mi? Olsun, yırtalım. Yoksa ben bunun içinden çıkamayacağım. Ay. Durun hepsini açayım da öyle göstereyim. Gerçekten sınav verdim şurada. Evet. Açalım bakalım. İçerisine niye bunlardan koymuşlar hiç anlamadım. Bir tanesi böyle. Bayağı <laughs> bayağı büyük. Şu şekilde. Bir tanesi böyle. Burada borcam diye yazıyor ama Arda Türkmen'in hazırlık seti diye geçiyordu. Bir tanesi bir küçük boyu. Bir tane de böyle çok tatlı küçük var. Bu çok şirin. Şöyle. Hepsini de etiketlerini içine geri koydum. Böyle 3 boy. Şöyle göstereyim. Bir tane de bardak var. Aa, bu normal bardak. Normalde ölçüm bardağı olmuyor muydu? Bunlar bu normal su bardağı. <laughs> Hani buralarında şeyler falan oluyordu. Milimler falan oluyordu. Belki öylelisi de vardı. Ben dikkat etmedim bu arada. Bu arada ben bardak çıkacağını da çok tahmin etmiyordum. Ben dikkat etmediğim için böylelisini almışım. Neyse, çok da önemli değil. Onu da ekstra alırım. <laughs> Video buraya kadar arkadaşlar. Aldıklarım bu şekildeydi. Bir kargom daha kaldı ama onun için de bu videoyu bekletmek istemiyorum. Sadece 2 tane bardak almıştım. Ölçüm bardağı aslında. Aslında bak, ölçüm bardağı aslında varmış, almışım. Ama bunda yok diye almamıştım. O hoşuma gitmişti ekstra olarak. Ekstra böyle 2 tane ölçüm bardağı aldım. Onun için de videoyu bekletmek istemiyorum dediğim gibi. Videomuz buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Bunların linkini aşağı koymaya çalışırım. Koyarım ya da. Evet, koyarım <laughs> diye düşündüysem. Çünkü bazen stokta kalmadığı zaman ya da ürünü kaldırdıkları zaman linkini bulamıyorum o yüzden. Koyabildiklerimin linkini koyarım. Çünkü şu an açtıklarım, önceki açtıklarım da güzeldi. Şu an açtıklarım gerçekten daha güzel. Saçmalamaya başladım iyice. Neyse, video buraya kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz aşağıda abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.